Çok kıymetli takipçilerimiz, hepinize merhabalar. MİT, PKK'nın sözde yöneticisi Bedirhan abiyi etkisiz hale getirdi. Değerli izleyenler, MİT, Irak'ın kuzeyindeki Sincar'daki nokta operasyonuyla terör örgütü PKK'nın sözde yöneticilerinden Bedirhan abiyi etkisiz hale getirdi. MİT daha önce Türkiye'de silahlı faaliyetlerde bulunan ve bazı güvenlik güçlerinin şehit olduğu eylemlere katılan Darav Gevdakot adlı Bedirhan abiyi etkisiz hale getirilecek hedef olarak belirledi. Türk vatandaşlığı bulunan ve katılıp yönlendirdiği silahlı eylemler nedeniyle aranma kaydı bulunan Edirhan abinin Sincar'da terör örgütü PKK-YBŞ'nin sözde Tugay sorumlusu olarak faaliyet gösterdiği belirlendi. Bu kapsamda saha ajanlarının da desteğiyle teröristin etkisiz hale getirilmesine yönelik nokta operasyonu planlandı. Abi, gerçekleştirilen operasyonla etkisiz hale getirildi. PKK'ya 2011'de Şırnak'tan katılan terörist Bedirhan abi, daha sonra Hakkari'nin Yüksekova ilçesi kırsalına geçti. Terör örgütü tarafından Irak'a çekilen abi, Sincar'da PKK-YBŞ'ye bağlı sözde Tugay sorumlusu olduğu döneme kadar tabur ve cephe sorumlusu olarak görev yaptı. Haberimizin sonuna geldik. Sizlerden kanalımıza abone olmanızı, video haberde buluşmak üzere, hoşçakalın.